Yap bakayım YouTube videosu girişini az önce.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Ali Çakmak. Bugün arkadaşlarımla birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız.
Ne oyun oynayacağız?
Bilmiyorum.
Bilmiyoruz. Hemen anlatıyorum. Öncelikle hoş geldiniz agalarım.
Hoş bulduk. Alkışlayamıyorum, özür dilerim.
Hem Hem kamera önündeki hem de kamera arkasındaki agalarıma teşekkür ediyorum şimdiden. Bugün oynayacağımız oyun şu. Imposter Challenge oynayacağız. beş kişiyiz. Arkada moderatörümüz Mentor Bey. dört kişiye aynı soruyu gönderecek. Bir kişiye farklı soru gönderecek. Hepimiz gelen soruların cevabını önümüzdeki kağıda yazacağız. Daha sonrasında cevapları göstereceğiz ve mentor dört kişiye sorduğu sorunun ne olduğunu açıklayacak. Ve cevaplarımızı tartışarak imposter'ın kim olduğunu bulmaya çalışacağız. Imposter da zaten soruyu duyunca kendinin ne olduğunu anlayacak ve verdiği cevabı şey diyemiyorum ki kanka, bir şey diyemiyorum.
Hey, hey.
Verdiği cevabı savunmaya çalışacak. Gayet okeyiz diye düşünüyorum. Zaten bir tur oynayalım, direkt anlayacaksınız sevgili moderatör bey.
Beyler bakmayın bak lütfen.
Beyler bakan var ya.
Ne bakanı?
Dur dur.
Hemen mi?
Böyle devam etmeyelim ama.
Dur, hemen mi?
Dur. Kandırmacalı cevap yazabiliyor muyuz?
Mantıklı olacağını sanmıyorum insanların senin.
Sana mantık sorusu sormadım. Evet ya da hayır.
Cevapları göstereceğiz. Sonra moderatör dört kişiye gönderdiği soruyu sesli olarak okuyacak.
Aynen. Tamam.
Sonra biz cevaplarımızı
Hadi, hazırım.
Ama gülersek ne olacak?
tartışmaya başlayacağız. Gülme kanka. O oyunun olayı bu ya zaten. Imposter'sın sen.
Değilim.
Hadi.
<laughs>
Evet, cevaplarımız hazır mı beyler?
Hazır. Evet.
Hocam hazır.
üç deyince herkes aynı anda çevirsin o zaman. üç. Sorumuz şuydu.
Hocam cevabını görebilir miyiz?
Arda Güler hakkında ne düşünüyorsun? Tek kelime.
Şimdi beyler yani tartışmaya çok gerek var mı? Şu sağındaki adamın yazdığına bir bak.
Gördüm de ama adam şey dedi.
Ya,
Adam gizli cevap verdi bence.
Aynen.
Salak mısın sen?
Ben mesela bunu okeyim.
Ben ona okey değilim mesela. O ne?
Akışkan abi.
Ne akışkan?
Şimdi bak, gurur, bizim çocuk, genç yetenek falan.
Ha.
Bunların hepsinin yazılacağını biliyorum zaten. Akışkan yazdım ben de.
Akışkan ne ne?
İyi top oynuyor abi çocuk.
Sen büyük imposter.
Akışkan futbol diye bir şey yok ki.
Nasıl yok ya?
Yok oğlum, akışkan futbol mu?
Lan versatil varsa akışkan olmaz mı?
Akşam ya bir şeyler.
Ya iş, işine bak ya.
Anladı cevabı, şu an kıvırıyor.
Evet.
Zaten anladı oğlum. Söyledi adam zaten.
Lan adam zaten soruyu söyledi.
Burada bak ben hangi takımlıyım?
Duymadım ki.
Beşiktaş.
Arda Güler'in nerede olmasını isterdim en çok?
Ben, ben bu adam mantıklı geliyor. Akışkan ne oğlum?
Abi ne demek mantıklı geliyor gözünü seveyim.
Akışkanlar dinamiği mi? Bu adama böyle şeyler söyleme bak, krize girer böyle burada.
Savunmanı yap bakalım otuz
Evet.
Şimdi, şimdi yetenek, parlak, gurur.
yaşındaki yaşlı adam.
Ben seni anladım.
B J K.
Şimdi bu üçünde sen okeysin değil mi? Biz üçümüz bu üçünde okey miyiz?
Ben okeyim abi.
Ali'nin bize bir iki dakika bir açıklama yapması lazım.
Abi söylüyorum.
Bak neden?
Okeyim abi.
Bak bu kadar basit varsa seni seçeceğiz ama.
Abi herkesin yazacağı klasik kelimeleri yazmak istemedim.
Hı?
Oraya gurur, yetenek ben de yazabilirdim yani.
Niye? Neden?
E niye yazayım?
Senin imposter olmadığını anlamamız için.
Akışkan olsun dedim ya.
Mırı.
Akışkan bir topçu abi. Bak ve günün sonunda imposter'ın ben olmadığımı görünce
Aynen.
Ha, kan klasik manipülasyon be. Aynen hadi.
hiç sıkıntı yok.
<laughs>
Ben dediğimin arkasındayım. Imposter'ın ben olmadığımı duyunca ama ağzınızı bunun adını.
Aynen.
Aynen aynen.
Hey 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 ne oluyor be?
Aynen aynen.
Tehdit ediyor bir şey yap.
Bir şey diyeceğim. Bak YouTube,
Bu, bu
Adam B J K yazdı kanka.
bak YouTube sevmez bunları.
Ben bir şey demiyorum. Adam B J K yazdı diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Editör sansürle. Sabahtan beri anamıza sövüyor.
Yazmış B J K'ye laf ediyor ya.
Sansürle şunları.
<laughs>
Abi Arda Güler'le B J K'yi siz kafanızda hemen okey, anında okeyleyebiliyorsanız.
Ya akışkan ne be?
Ya.
Abi adam gitti ona yazdığı soruyu bak söyleyeyim sana. Hangi takımlısın yazdı amına koyayım. Bu herif de oraya B J K yazıp yıldızları çizdi.
Sana ne yazdı kanka?
Arda Güler hakkında ne düşünüyorsun yazdı.
Akışkan düşünüyorum.
Akışkan düşünüyorum.
<laughs>
Bir de bir de bir de özellikle tek kelime de yazdı.
Akışkan.
Hayır, ben bu adamın beynindeyim bir kere.
Hadi. Hadi.
Bak bu adam B J K tek kelime abi. B J K.
Stres oldum bak ya, o
B J K.
Beşiktaş Jimnastik Kulübü
kadar yalan söylüyor ki.
Çok uzattı
yazmak Yazmamış ki adam oraya.
Tamam, oylamaya geçelim. Geçelim oylamaya.
Geçelim.
Oylamaya
Geçelim olur.
Ben Akra
geçelim abi.
Beyler üç dakika oldu.
diyorum. Tamam.
Oylarımızı yavaştan belirtelim.
Ben Ali diyorum.
Akra Ali dedi. Ali bir.
Mehmet Ali Çakmak diyorum ben.
Ali iki oldu. Ali üç oldu.
Ali, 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 Ali.
Ali.
Ali dört oldu.
Tamam. Benim verdiğim o hiçbir şey değiştirmiyor. Ben Akra diyorum. Imposter kimdi hocam?
Imposter'ımız Akra'ydı ve Akra'nın sorusu
Şimdi hepinizin girsin bu.
Akra'nın sorusu tuttuğun takım nedir?
Çok özür dilerim.
Bu ne? Kanka bu ne?
Aa bu ne?
Beyninizin içindeyim.
Bu ne?
Akışkan ne?
Abi
Bir şey diyeceğim.
Salak mısın?
diyorum oğlum,
Beynimizin içindeymiş.
Oğlum
anlatıyorum size.
Beynini sikeyim senin.
niye yazıyorsun böyle bir şey?
Anlatıyorum size.
Kanka akışkan diyor ya.
Kanka akışkan ne?
Hayır hayır.
Marjinal bir kelime yazmak istedim diyorum.
Ay, o zaman deriz bize seni.
Adama bak, sormuş olabileceği soruyu bile söyledim size. Daha benden ne bekliyorsunuz?
Dostum bir şey diyeceğim.
Abim.
Bak.
Nere?
Yapma.
Düzgün
Abi
Yapma.
oynasan, şu oyunu düzgün oynasan biz Akra'yı seçecektik.
hiç alakası yok.
Evet.
Arda Güler hakkında ne düşünüyorsun tek kelimede? B J K size akışkandan daha mantıklı geliyorsa bu bence sizlik bir
Evet.
Vallahi
problem
Abi daha
kanka akışkanın
yani.
mantıklı geldi.
futbolla bir alakası yok. Akışkan diye bir şey yok. Akışkan futbol mu bu, ne bu?
Ya Arda böyle mi oynuyor topu amına koyayım?
Ben
<laughs> Salak mısın sen kanka?
İyi oynama, sen çok kötü oynadın.
Evet sen çok kötüydün.
Kanka sen...
Sen iyi oynadın.
bağnaz mallarsınız demek istemiyorum.
Dostum akışkan bir futbolcu ne demek?
Alakası yok kardeşim. Akışkan ne?
Kıtırın D N A'ları diz kapaklarımda şu an.
Günün sonunda evet hocam.
Hadi sahaya gidelim. Orada çekseydik lan keşke bunu.
Yatıp değil mi böyle? Ben de.
Next.
Bir yarım saatimiz böyle gitseydi yani.
Nasıl gitseydi?
Sana ne la?
Samanye.
Samancının kızıyla evlendiysen bana.
Beyler yeni sorular geliyor. üç. Sorumuz şuydu. Maksimum kaç şınav çekebilirsin?
Efendim?
Maksimum kaç şınav çekebilirsin?
Saat olmasaymış kanka.
Çok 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 şey ama ya bu. Bak burada mesela şey bir yanlış var hocam.
<laughs> Ne?
Bana süre olarak sorduğun için saat yazma.
Tamam saati yazma mesela.
Bir buçuk iki hafta mı kanka? Ama burada bak, burada
Sana ne sordu ki?
Ali.
Sana ne
Hayır
gerçekten ciddi.
sordu?
soru soru şöyle.
Ali.
Tuvalet, tuvalette en uzun kaldığın süre.
Ha süre.
Kanka adam haklı ya.
Burada direkt patlıyorum ben.
Süre abi bir buçuk hafta kalamazsın ya. bir, iki, üç, on dakika. Bak Akran cevabı süpermiş.
Bak bu da bir cevap. Mükemmel bir cevap mesela. Biz aslında en zeki şu an Akra.
Ya ben bunun sonunda diyecektim sadece bir tane rakam yazmanız lazım diyecektim.
Ya şunu şımartma Allah
Aynen o,
Ya
aşkına ya.
o
Ama en zekimiz
bir kere mutlu
detay lazım.
Akra ama.
olmayalım mı ya?
Harbiden öyle bu arada ama.
Olma ya. otuz bir çekebilir misin?
Şınav.
Evet.
<laughs> Burada mı?
Çekerim.
Şu an mı?
Çek.
Hani genel, hani genel izleyici?
Bir şey diyeceğim. Bence çekemez. Cevapların doğru olması gerekmiyor mu abi?
Hayır, bence de çekemez. YouTube buna izin vermiyor
Ben tam
<laughs> Abi
çünkü.
çekerim ben ya.
evet.
<laughs>
Dünkü moderatörlüğün çok iyiydi.
Teşekkür ederim.
Seni tebrik etmeyi unuttum.
Susun lan susun.
İnanılmaz iyiydi.
Sınavdayız.
Herkes okey mi?
Ben okeyim abi.
Hı, masif bir okey.
Masif yaratıcı olacağım diye şimdi internetten araştırmayı.
Yok lan yok.
ChatGPT'ye yazıyor, ne yazayım abi?
Düşündüm harbiden.
bir, iki, üç. Sorumuz şuydu. Hangi hayvanı evcilleştirebilsen yanında güvende hissederdin?
Kıtır zaten evcil amına koyayım.
Olabilir.
Nasıl olabilir? Bu da
Benim cevabım size fake gibi gelecek ama kapkar.
bir sonraki yaptığı sana oy vereceğim ne olursa olsun.
Böcek mi lan o?
Sen beni çok kandırıyorsun çünkü.
Domuz.
Cevabım en büyük olan
Domuz. Pekala.
Ne en büyük olan?
Abi en büyük olan diye cevap mı olur?
En büyük olan ne?
hayvan.
Ha, bir sonraki vallahi sana oy vereceğim. Çok kafamı karıştırıyorsun sen benim.
Ve sen var ya sen.
Savunmayacağım bile cevabımı.
Ben de savunmayacağım.
Kutup ayısı, Bengal kaplanı.
Bengal, Bengo kap, Bengu kaplan abi.
Bengal kaplanı. Aynen. Şu üçlüyü bir tek tek sorgulayalım mı seninle? Şimdi bak
Haydi beni sorgulayın.
Hangisi?
domuzu önce bir basitten başlayalım. Domuz niye abi mesela? Domuz.
Pislik hayvan neymiş?
Pis olduğu için böyle en leş, en yabanisi
Ha.
O mu koruyacak
falan.
Güvende mi hissediyorsun
seni?
Güvende mi
en pis
O mu
hissederdin?
insanın yanında?
koruyacak seni evcilleştirince?
Abi evcilleştirirsen, yaban domuzunu şey yaparsan hissederim.
E niye aslan varken niye o?
Aklıma geldi.
Yazdığın şeye bak.
Ya bir noktada mantıklı
Abi
Ya neyin en büyük olanı?
olabilir.
şöyle şunu düşünün.
Mantıklı da bak.
Deve ya da zürafayı düşünün. Aslandan daha büyük.
Hı hı.
Tamam mı? Ama eğitimsiz olduğu için avlanıyorlar. Okey miyiz buraya kadar?
Hı hı.
Evet.
Evcilleştirdiğini düşün kanka. Ya da eğitim verdiğini düşün.
Evcilleştirmek ne demek?
Abi hayır.
Evcilleştirmek eğitim vermekle aynı şey değil ki.
Eğitim verdiğini düşün. Ben o, ben o kafada, bu arada benim aklım direkt dinozora gitti hani.
Bir şey diyebilir miyim?
Onu da söyleyebilirim.
Üçümüz, şurada dördümüz hayvanla ilgili bir şey yazıyoruz. Adam en büyük olan yazıp göz çiziyor.
Kanka doğru diyorsun da adam kıtır yazmış.
Ama kıtır yazmış mesela.
Kıtır yazmış oğlum.
Ben kıtırla güvende hissedemez miyim abi?
Kıtır evcilleştirmene gerek mi var?
Yani.
Var.
Ben
Nasıl var?
Ya yok da kapkarın beyni işte o da.
Noes'in imposter olduğunu düşünüyorum. En büyük hayvanı evcilleştirdiğini düşünsene kanka.
Ona ben bir, bir noktada okeyim.
Ben bu arada lafını hemen ufak keseceğim.
Yine de
Video boyunca şaşırtıcı cevap vermeye çalışacağım zaten.
yapma işte onu, gerek yok.
Evet.
Yapsın ya.
Niye abi, muhabbet çıkıyor amına koyayım işte, ne güzel.
Imposter'ı bulmaya çalışmıyoruz mu abi? Bu ben mi yanlış anladım onu?
Peki bu arkadaş sorgulayıp ona niye kıtır?
Dedim ya, hissedemez miyim?
Kıtır yanında.
Bak şimdi soruları mentor hazırladı. Tamam. Mentorun kafasına girmeye çalışıyorum. Soruları hazırlarken ne düşünmüştür? Hepimize ne sordu? Bir hayvanı evcilleştirebilseniz hangi hayvan olurdu? Hangisini güvende hissedersiniz?
Ee, ee.
Buna da direkt şey dedi. En sevdiğin evcil hayvanın ismi tarzı bir soru mu gitti acaba diye düşünüyorum.
Ama işin komik
Bir hayvan evcilleştirmek isteseydin, evcil hayvanın olmasını isteseydin o hangi hayvan olur gibi.
İşte hani bu soruya mesela kıtır der misin?
Bu, sen ne anlatıyorsun?
Demezsin. Bu kıt buna...
demezse komik olan kısım adamın kıtırı kendi yanında güvende hissetmesi.
Evet yani hiç kimse
Evet.
Çok komik bir şey.
güvende değil.
<laughs>
<laughs> Ben bir bu adama güveniyorum şu an.
Ya Bengo yazdım kanka, tabii güveneceksin yani.
Ben...
Noes'inki bir yerde mantıklı, Kapkar'ınkini mantıksız buluyorum dedim.
Ha, okey, ben kaplan dedim sandım.
Niye?
Yok.
Kıtır oğlum çünkü.
Ya kıtır çünkü.
Ayı gelse ben kapışırım abi.
Kıtırlı.
Ya sen
Kanka bir şey diyeceğim.
Sen kapışırsa kıtır kapışır mı?
Gözünü seveyim bak.
kapatsana bir kamerayı bir <laughs> kapatsana ya.
Kıtır, kıtır niye kapışacak?
Kıtır.
Ben Kapkar diyorum.
Oylarımızı verelim.
Benim içimden kıtır geldi abi. Ben noes olduğundan eminim.
Of sus tam o zaman oyunu ver ve sus.
Nerede ev sorma sayfa?
Tamam.
Harbiden tamam.
Oyunu ver sus. Ben Kapkar diyorum.
Arkadaşlarımızı zorbalamıyoruz.
Hiç gerek yok, zorbalamıyoruz zaten.
İyiyiz. Kapkar.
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 Gerek kalmadı.
Noes diyeceksin. Ben de kapkar diyeceğim. Ve moderatörümüze döneceğiz.
Sayın moderatörümüz.
Imposter Noes'ti ve sorusu da en sevmediğin hayvandı.
Domuz niye yazar abi?
Olabilir.
Benimkinden en azından
Oğlum
Bizim hatamız.
bir...
sen niye bizi şaşırtıyorsun kanka?
O...
Kıtır niye
Ama sana bir şey diyeyim mi?
Abi bak domuz ne alaka?
yazıyorsun?
O kadar hayvan için domuz mu yani?
Abi, abi kıtır değil.
Abi benim açıklamam var.
Ya kıtır mı seni korur, domuz mu korur?
Domuz korur. Evcilleştiğini düşün domuzu.
Hanginize inanalım? Tabii ki de.
Bir şey diyeceğim.
Sejuani olduğunu düşün.
Siz soruyu doğru anlamadınız. Ben diyeyim size.
Sen bence yanlış <laughs> anlamışsın.
Oğlum kıtır lan kıtır kıtır.
Yok. Oğlum herhangi bir ev, hayvanı evcilleştirebilsen.
Kıtır mı olurdu bu?
Bu açıklamaya peki niye inandınız? Pis bir hayvan olması niye? Nedir ya?
Pis değil, yaban domuzu böyle şeyleri falan var.
Yaban domuzu yazmadın. Domuz yazdın kanka.
Ya domuz işte yani bokun laciverti.
Değil.
Oğlum aklıma hiçbir şey gelmiyor.
Aklına gelen gelenlerden yaz.
Alo.
En çok aklına geleni yaz.
Ben hazırım abi.
Hı.
Ve hatta bu tür imposterın kim olduğunu şu andan itibaren biliyorum.
He.
Fena.
Kim o?
Biliyorum.
Söyle.
Bu herif.
Sorumuz şuydu. Şu ana kadar aldığın en iyi hediye nedir?
Çorap,
Yapışkanlı basket potası.
Hmm. Işık.
ışık, yapışkanlı basket potası, Bali tatili.
Yapışkanlı basket potası. Kimden aldın sorabilir miyim?
Zor.
Daha gitmedim.
Zor.
Murat abiden bu arada.
Hmm.
Reis şimdi aklıma tam olarak spesifik bir şey gelmediği için doğum günümde kesin bir ben ışık sevdiğim için işte ambiyans ışıktır, ıvır zıvırdır almış Lardır diye.
Hmm.
Hatta sen uzaylılı bir ışık almıştın, hatırlıyor musun?
Evet.
Mesela o olabilir diyebilirim.
Hmm.
Kapkanınki neydi, ben onu hatırlayamam.
Okey.
Yapışkanlı.
Yapışkanlı basket potası.
Ama güzel manevi bir şey. Belki de çorabın olmasa sanırım bu arada.
Ya evet, çorap da garip. Benimki çok okey bu.
Deniz'in aldığı çorap kanka ilk hediyesi bana.
Ve bunun sebebi de şu üçlü bu arada.
Atmadım, hala duruyor. Hiç de giymedim bu arada. Hala olduğu gibi duruyor.
Biz normalde plan yaptık. Paramız yok diye gidemiyorduk ya. Murat abi ben ısmarlarım dedi amına koyayım. Direkt.
Üçümüze mi? Niye bizim haberimiz yok?
Allah Allah.
Yo bana.
Siktir git kendini yap
Ne
Kendin git o
tatil.
oldu kanka?
zaman.
Baba adam kendini kurtardı amına koyayım. Böyle şeylerin derdinde değil artık.
Güzel yalan he.
Evet bana da öyle geliyor ya.
Ben söylüyorum.
Murat abi durduk yere niye bunu?
Bak yok yapıyor.
Ya yapar da niye yapsın?
Hayır ya, bir şey diyeceğim. beş cevabın beşi de
Yok.
Yapar.
Yapsa bize de yapar.
okey bence ya.
Sor.
Murat abi olayı doğru. Murat abiye selam.
Daha bugün konuştuk. Kendisine selam olsun bu arada.
Murat abi.
Yeter, yalamayın adamı ya.
Adam
Bence
Ne var ya?
senin konserine bilet aldı on tane. İki selam göndermeyelim mi amına koyayım?
Oğlum evet ya.
Ben noes olduğunu düşünüyorum abi.
bence hepsi olabilir.
Abi domuz <laughs> niye ben onu?
Çorap. Çorabı anlatır mısın reis biraz ya?
Deniz'in aldığı çorap hiç giymedim. Aldığım en iyi ilk hediyesi çünkü.
Hmm.
Deniz'in aldığı çorabı giyersin.
Hiç giymedim kanka.
Ya maneviyat.
Olduğu gibi, olduğu gibi duruyor.
Maneviyat
E al astır o zaman duvarına
Ya o
Abi bir şey diyeceğim.
süs yap.
anlaşılabilir ya.
çekmecemde duruyor. Kırmızıydı hatta çorap.
Ben şu ana kadar Noes'e ışık almadım.
Nasıl almadın?
Oo.
Baya.
Dalga mı geçiyor?
Uzaylı muzaylı diyor ama.
Oo.
Dalga mı geçiyor?
Yo.
Evde, yukarıda stüdyoda koltuğun arkasında asılı olan uzaylı ışığı.
Ha uz tamam.
Her şey astronot.
Astronota gitti aklım.
Hayır, astronot değil.
Hayır.
Astronot değil mi?
Yok.
Ha yok şey tavana uzay ışığı bırakmak.
Tamam tamam o da. Hatta şöyle bir olay oldu.
Yok yok o değil.
Aldığımız yere tekrar mesaj attım hani gelmedi kargo diye.
Ekstra iki tane falan mı göndermişler?
Meğersem kargo gelmiş.
Aynen.
Fazladan almış. Geç, özür dileriz bu arada.
Senin yapışkanlı basket potasını birazcık.
Küçükken çocukluğumda ailemden gelen hediye işte.
He?
Doğum günü hediyesi.
Hayatın boyunca aldığın en iyi hediye o mu?
He.
Evet.
Saygı duyuyorum. Maneviyat. Abi maneviyata da hiçbir şey diyemem ki ya.
Ya bu konuşmasından bak.
Abi ben Ali'ye diyorum ya.
Ben de Ali'nin şu yüz ifadesi ya.
Hadi oylama. Hadi oylama.
yirmi beş dakikalık süremiz, beş dakikalık süremiz de oldu.
En son en son yine aynısını dediniz.
Oylamaya yavaştan geçeceğiz.
Bu adam B J K ile geçti.
Tamam.
Haberin olsun.
Evet, Akran'ın oyu.
Ali.
Masif.
Ben ne istiyorum ya.
Masif.
Oo, Kapkan.
Noes.
Nice. Nice iki oldu.
Ben de no istiyorum.
Nice üç oldu. Imposter'ımız Ali'ydi. En çok istediğin hediye nedir?
<laughs>
Ha.
Bali tatili abi.
Abi evet ya.
Bu üçlüden dolayı bu arada.
Bir şey diyeyim mi? Murat abi desteği çok iyiydi.
Murat abi arayıp başta şey yazacaktım ben. Lamborghini falan, Huracan falan yazacaktım. Tatil yazdım sonra dedim lan ben bunu Bali tatili yapayım amına koyayım.
Değil mi?
Çünkü yani beni o mutlu ederdi şu an.
Beni Bali tatili almadı. Murat abinin hediye etme işi aldı.
Çünkü Murat abi gerçekten bunu yapacak bir adam yani.
Murat abi yapsana be Ali'ye.
<laughs>
Ne diyorsun o işe?
Gidek. <laughs>
Kendim için istemiyorum.
Evet beyler, yeniden sorularımızı yollamaya başlayacağım. Bir dakika, soruyu seçiyorum.
Yapma ya.
Falan.
Zor yerden geldi.
Bu kadar mı?
Ya soruya bak, şimdiye kadar aldığın en iyi hediye. He.
<laughs> Evet, herkesin cevabı hazır mı?
Görürsün çevirince.
Hazır.
Evet.
Çevirelim cevapları. Sorumuz şuydu. Karşı cinste sana çok çekici gelen bir özellik söyle.
Bakayım ne yazmış?
Çok darlaması yazmış.
Kanka belki toksik seviyorsundur ya.
Evet abi ne var?
Belki toksik seviyordur beyler ya.
Abi direkt çıktı ama ya.
Kanka
Kanka
Bir şey söylüyorum.
bir yerden çevirebilirsin belki bir cevapla diye düşünmüştüm.
olumsuz geldi ya. Ya çok darlaması çok hoşuma gitti.
Doğru.
<laughs>
Oğlum bak böyle diyorsun ya. Biz seni tanımasak başka insanlarda bu cevabı
Okey.
Tam zıttını sormuş amına koyayım.
okey olabiliriz çünkü.
Evet abi, belki hani sen çok ilgi gösteren bir kız seviyorsundur yani.
Ama yapamadı savunmasını ki eleman.
Abi birden hep bak orayı replay al. Herkes birden şöyle bana döndü ya. Ben orada böyle kaldım, sıçtım.
<laughs>
Arada
Kanka benim için duruşu ve karakteri çok büyük bir önem taşıyor da şöyle de bir şey var.
İyi iyi.
Gözüme güzel gelmeyen bir kızın duruşuna karakterine bakmam.
O karakterini de merak etmezsin
Aynen.
O birdir kanka zaten.
yani.
Bunu açıkça söyleyebilirim.
Aynen.
O birdir yani. O yapacak bir şey yok ona.
Ama çok güzel olup da karakteri yoksa s**tir olsun gitsin değil mi Kapkar?
Beni yazan...
Tamam beyler, yeni soruları göndermeye başlıyorum.
Ama alakası yok.
Yine tek kelimelik cevaplar istiyorum.
Çevirdim ama.
Uzatmayın, tek
Tamam.
Bir kelime.
kelime yaz geç. Alıyorum abi hepinize.
Şu ana dek okey miyiz beyler?
Okey.
Süper ya, devam hadi hadi.
Ketçap sen okey misin bu videonun editini yaparken? Oha.
Replay al ha orayı. Orayı replay al.
Konuştu lan çocuk kameradan.
Orada çok korktum bir an biri vuracak bana diye.
Kağıtlar döndükten sonra herkesten poker face istiyorum arkadaşlar. Gülmenizi istemiyorum lütfen.
Ya bunu dedikten sonra nasıl poker face kalmamızı
Abi
Demeseydin keşke ya.
bekleyebilirsin?
hayır abi, ben poker face istiyorum şu an. otuz saniye boyunca en azından herkes sadece poker face birbirine baksın.
Yavaş sakin ol kanka.
Kanka ölüyorum imdat.
Bir su mu bir şey yok mu abi?
Al reis. Hazırsak kağıtları çevirelim.
Hayır ya.
Sorumuz, seni en çok tiksindiren koku nedir?
Ağız kokusu, ter kokusu, çürük yemek kokusu, beden kokusu,
Bedel.
İskender.
İskender kokusu rahatsız mı ediyor reis seni?
Çok çok ediyor kanka.
Ne ne?
Aşırı eder. Aslında şöyle oldu. Ben bir oyun oynadım. Kumar oynadım. Ben imposter oldum biliyordum. Ama size bunun tam tersi soruldu diye düşündüğüm için İskender yazdım.
Hiç de s**me yaramadı biliyor musun?
Bana sorulan soru en sevmediğin yemek sorusu.
Yani oraya aslında pırasa yazsam mesela bir kurtarma şansın olabilirmiş belki.
Aa. Evet. Ama ben tam tersi olacağım için kesin kesin kurtarayım diye yaptım yani.
Abi ben ona göre yazmıştım soruları zaten.
İşte bazen kurtarmak için attığımız adımlar
Adam gerçekten yüzde elli yüzde elli sıkmış orada dedim.
Harbiden.
beden kokusu, böyle birinin beden kokusunu sevme ihtimalinde var ya.
Hı hı.
O yüzden tartışmaya açık olabilirdi belki.
Akra bedel yazmış oğlum, bedel.
Yeter mi?
<laughs>
Bir şey diyeceğim, bu gece halı saha var ya.
Oy, hem de bir buçuk saat.
Bak akşam bile değil gece.
Çok iyi.
Kendimi böyle şeyde gibi hissediyorum. Hani Tokyo Drift'te orada bir saha görünüyor ya. Hani oraya gidip oynayacakmışız. Vibe'ı var da bok gibi bir yere gidip oynayacağız kesin.
Ne yazıyor?
bir, iki, üç gösterelim abi cevaplarımızı. Beyler sorumuz şuydu.
Çevir çevir döndürsene.
Emekli olmak için en iyi yaş sizce kaç?
on üç.
Bence Ali'nin en sevdiği sayı sorulmuş.
Aa, ben on üç sayısını sevmem.
Bence Ali'nin aynaya baktığında vücudunun ortasında gördüğü şeyin
Ya o kadar yok mu? <laughs> O.
Birçoğunuzun bildiği üzere ben on üç yaşında çalışmaya başladım. Bunu her seferinde de söylüyorum.
e konuyla ne alakası var be?
Oğlum çalışmaya başladığım gibi emekli olmak isterdim.
Beyler bir şey diyeceğim ya. Ali'yi konuşturmasak olur mu? Çünkü çok iyi konuşuyor da.
Anlatsın ya bir anla, anlat kanka lan.
Kanka bir şey diyeceğim.
Anlat lan be.
Çok, çok iyi yalan sıkıyor kanka çünkü.
Beyler bakın ben ilk <laughs> paramı...
İstediğiniz yaşta emekli olabiliyorsunuz. altmış yaşında emekli olmak mantıklı mı sizce?
Bence çok mantıklı.
Oğlum bu adam geçen gün dışarıda demiyor muydu ya ben memur olacaktım.
Oğlum altmış yaşı bana şey...
Sorumuz şuydu abi. Emekli olmak için en iyi yaş kaç sizce?
E tamam işte abi.
Ben emekli olmam istediğim yaş söylüyorum ki en iyi bence altmış.
Abi emeklilik deyince aklınıza ne geliyor sizin ya?
Değil. Bir dakika bu da değil he.
altmış tabii ki.
Hayır abi, emeklilik
Oğlum deli misin sen? kırk yaşında emeklisin.
Sen kaç dedin?
E, ne yapacaksın ondan sonra devlete yüksün tümden.
ne demek ya?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Yüksün oğlum.
Emek, evet.
İlla devlet çalışanı olman gerekmiyor ki.
Yamuk S yılan gibi adam.
Hayır.
Emeklilik diye
Özeldeyken
Nereden bakarsın
düşündüğünüz şey böyle ondan
paranı nereden alıyorsun
burada elli
sonra
oğlum?
beş.
çalışma.
Teker teker bir saniye bak.
Söz alabilir miyim?
Arkadaşlar bir saniye.
Bir kendi aramızda konuşmayın.
Ben hemen söyleyeyim.
Bizi niye susturdun piç kurusu?
Emek kanka çünkü burada biz yok konuşuyoruz, siz aranızda
Burada çok büyük bir muhabbet dönüyor şu an.
Tamam biz aramızda konuşuyorduk arkadaşlar.
konuşuyorsunuz. Ama kanka ses kaydı bir tane var.
Konuşmayın.
Emeklilik deyince aklınıza şey gelmiyor musun? Mesela hani artık çalışmamak değil mi emeklilik? Kafan rahat olması değil mi?
Değil bence. Ya tamam okey.
E tamam, altmış yaşından sonra kafam rahat olsa ne olacak?
Kanka bak soruyu soruyu bana bir söyler misin?
on üç yaşından sonra olsun mutlu olayım. Emeklilik için en ideal yaş nedir?
En ideal yaş nedir değil mi?
Evet.
Senin için sormuyor ki bunu.
Abi soru şu, Olmak için en iyi yaş kaç?
Baksaydın.
Aç lan.
on üç mü?
Baksaydın.
Evet.
Yani ona göre on üç olabilir, ona göre otuz olabilir.
Hayat, hayatım boyunca çalışmayacağım amına koyayım bir dakika.
Yaş, bak göstermiyor kağıdını.
elli beş mi?
Kankacığım otuz beş, elli beş, altmış,
elli beş.
Ya ne oldu?
otuz.
Hadi oylama.
altmış yaşında emekli olmak dediğim şey şu. kırk yaşında emekli olduktan sonra ortalama konuşuyorum. otuz yıl daha yaşayacaksın ya.
Evet.
kırk yaşında emekli olduk. otuz yıl sen herkese yüksün benim yüzümden.
Ne, ne alaka
Nasıl ne alaka?
Oha amına koyayım ya.
ya?
Öyle tabii.
Abi
Haklı abi.
Çok erken
Nasıl?
Çok haklı.
emekli oluyorsun abi. En prime döneminde emekli oluyorsun.
Kime yük? Bir şeydi. Bir dakika, kime yük oluyoruz?
Devlete.
Ya
Devlete.
Diğer çalışanlara.
bir şey diyeceğim.
devlet kırk yıl boyunca bana yük.
Dur dur ona girme de.
Şöyle düşün. yirmi yaşında çalışmaya başladığını düşün.
kırk yıl sana yük mü olmuş?
Hadi on beş yaşında. on beş yıl çalışıyorsun.
Sıfırdan çalışmaya başlıyor galiba.
on beş yıl çalışıyorsun.
Ben hiçbir şey demiyorum.
E
kırk yıl devlet sana bakıyor. Mantıklı mı sence? Senin şu anki halin mi daha iyi?
Hadi gözüm.
otuz beş yaşındaki halin mi daha iyi olacak? Müzik konuş.
otuz beş.
Niye emekli oluyorsun abi otuz beş yaşında o zaman?
Adam bir şey anlatıyor lütfen.
İşimi, işimi,
Aga konuşmadık, sana ne ya?
işimi istediğim kadar seveyim.
Ben sikerim ha.
Benim için hayatı yaşamak çok daha önemli.
Şu geçsin.
Bu kadar basit.
Ben de diyorum ki
Dur.
Başımıza yıkılıyor.
Evet, tartışmamız bittiyse oylarımızı sıradan akra.
Ali!
Nedir oyun?
Ali.
Ali.
Ali üç, Ali dört.
Ha pardon pardon yanlış söyledim.
Masif. Masif.
Masif mi?
Masif masif daha iyi sen.
Masif bir. Masif.
Emeklilik için ideal yaş altmış mı sizce?
Kanka hala manipüle olmayın lütfen. on üç mü?
Masif.
Ali canım.
Bak kapitalist konuşmadı ha.
Ben bir şey demiyorum. otuz beş
Noes.
Ver oyunu o zaman.
yazmış, altmışa hak veriyor.
Ali, Ali, Ali.
Ben üç.
Ali bir, Masif bir.
Ali.
Ali iki, Masif ikiye iki kaldınız abi.
Ben masif diyorum.
Son bir tartışmanız var mı?
Masivi. Ali üç kanka.
Saçmalık.
Imposter'ımız Ali'ydi ve sorusu ilk defa çükünü keşfettiğin yaş.
Ben dedim bak konuşturmayın bu adamı.
on üçe mi?
Biraz geç kalmış.
Kanka biraz geç kalmadın mı?
Olsun.
Kanka çok oralarda gözüm tarağım yok.
Ben senin cevabını unuttum. O kadar konuştun ki. Köpek.
Yine de altmıştan daha mantıklı
Baba
Verdiğin cevabı unuttum be.
ya.
kandırılmış adam sinirleniyor.
Oğlum altmıştan daha mantıklı kanka on üç ya.
altmış. Ben buraya ben buraya altmış beş falan yazacaktım. Acayip altmış yazdım.
Bence ama yani emeklilik konseptimiz çok farklı.
Sağ ol ya amına koyayım, adama bak.
Ama bir şey değil mi? Bu bile yine daha çok mantıklı.
Evet.
Kafanı s**eyim. altmış yaşına kadar niye çalışıyorsun ya?
Evet abi.
Kankam şuradaki herkesin on üç yaşına kadar çalıştığı bir senaryo bir hayal etsene. Ne yapacağım?
Abi emeklilik hayatını kurtar. Bak hepimiz şey düşünmüyor muyuz?
Ben realistik düşünüyorum.
Çalışıp zengin olup erken emekli olacağız düşünmüyor muyuz?
Ama bir şey diyeceğim. Bunun için de göt yırtmak lazım.
Yo.
Bunu daha geçen gün konuştuk.
Hayır,
Öyle
Aynen öyle.
o, o, o bambaşka.
her önüne gelen de olamaz yani.
O bambaşka bir konu.
Ha yani.
Bunu da herkese söyleyeyim yani.
<laughs> O,
Özellikle bu gençlerde çok var.
Ha söyledim mi bunu?
Çalışmadan para gelsin para gel.
onunla bunun ne alakası var?
Olmuyor amına koyayım.
Onunla bunun ne alakası var? Adam bana hayali bir dünya sormuş.
Öyle öyle. Yakınmak istedim bu konu hakkında ya.
Kardeşim bana sorulan soru keyfin ne zaman emekli
Konuşuyor bunlar ya.
Annenin s**eyim.
olma...
Bak ya,
Oha.
Abi ya.
oha abi ya.
Ama bir şey diyeceğim. Bak ikinize gerçekten kızıyorum ama.
Sabahtan beri söylüyorum. Niye?
Adam orada bir şey anlatıyor. Videoyla alakalı bir şey anlatıyor. Kendi aranızda fısır fısır konuşuyorsunuz.
Tamam konuşabiliriz.
Ayıp.
Tamam, ben yeni soruları attım size. Telefonları açıp yeni sorulara bakın abi.
Ben videonun moderatörü olarak ayıp diyorum bu duruma. Ya da bir şey demiyorum.
Ha, aynen. Yaz şey yaz oraya, ben ne yazacağını biliyorum. Ha? Yemin Allah Kur'an çarpsın onu.
<laughs> Ciddi mi diyorsun?
Evet.
Kanka soruyu değiştirelim mi? Benim ne yazdığımı bilsin kalan üç kişi. Bilemeyen kesin imposter. yüzde yüz eminim.
Ben biliyorum. Hatta ben ben bildiğim için
Şebnem Ferah.
Hı.
düet yazıyorum.
Buraya.
Ciddi mi?
Gösterelim abi. Sorumuz şuydu. En sevdiğin şarkıcı Türk.
Ah be. O kadar da emin değilmişim.
Oha, aradaki farka bak.
En sevdiğin şarkıcı Türk.
Düet <laughs> düet kanka.
Kanka ben buraya
En sevdiğin şarkıcı
En sevdiğin Türk şarkıcı.
Lapsekili sandım.
Aa.
Aynen.
Türk mü David Guetta?
De, hayır David Guetta şey
Soruya bak.
Ha Vahit Guetta.
Vahit Guetta, Vahit Guetta amına koyayım. Yanlış yazdım pardon.
Ha Vahit Guetta. Benim Level C beş abi.
Ben bu ben bu Lapsekili
Ben Level C beş
Bir dakika bir dakika.
Tayfur yazar sandım.
Barış.
ben Level C beş dışında Türk şarkıcı dinlemiyorum.
Bakayım.
Vallahi.
Direkt.
Ekran sen ne yazdın?
Dinlemiyorum. Bunu biliyorsunuz zaten.
Kendini mi yazdın? Kendini mi yazdın?
Abi bir şey diyeceğim. Videoda izle, onun son anda böyle starı görünce lan Akra'yı da şuraya sığdırayım dedim.
Sen ne yazmıştın?
Ama amacım Tarkan'dı yani.
Bakabilir miyim?
Barış Akarsu.
Bunu Vahit Guetta olarak düşünün. Ben unuttum, David Guetta yazdım.
Ya aynen. Ali'yi konuşturmayalım bence hiç.
Kanka adam Türk diyor zaten soruda ya.
Ama sonunda Türk diyor. Seninki niye David Guetta yazıyor oğlum?
Oğlum işte vay, adamın adını unutup Vahit Guetta yazdım.
Sen
Hatta bu, sana şey dememin sebebi de o. Ben senin Lapsekili Tayfur yazacağına yüzde yüz emindim. Seninle düet yaparız diye
Sen ne yazdın?
Ali
Vahit Guetta yazdım.
Sen ne yazdın?
yalanları bırak artık be.
Bir şey diyeyim mi? Yalan işini çok iyi yapıyor ya bu adam.
Bir şey diyeceğim. Her söylediğimi yalan diye düşünmekten kafayı yediniz amına koyayım. Başka hiçbir şey demiyorum size ya.
Tarkan mı?
Bütün şarkılarını ezbere biliyorum.
Kimin?
Ne kadar şey yapmasam da bütün şarkılarını ezbere. En sevdiğim Türk bu oğlum.
Label C.
Ben Türk, Türkçe dinlemiyorum ki hiç.
Arkadaşlar bakın.
Barış Akarsu dinlemiyor ki Noel.
Yer ya.
Dinliyor musun?
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyle.
Gözlerin boşluğa dalıp gider. Ah hepsi ezber.
Bak bir de ıslak ıslak da söylemedi kanka, gel gel.
Bir ıslak ıslak. Aynen ıslak ıslak söylüyorum.
Islak ıslak söylememesi ikna etti beni.
Bu arada gerçekten Tarkan'a hayran ha, yalan söylemiyorum. Dün ben Tarkan açtım, büyük adamdı direkt. İlk,
Direkt.
Abi diye
de, ilk dediği şey büyük adamdı.
Abi T R'de sanatçı dendiği zaman
bak bu bunda bir piçlik var ya bunda.
Bunu...
Bunda yok ha.
akla megastar Tarkan gelir ve ben o adamı çok seviyorum.
Ciddi doğru söylüyor.
Nasıl
Ben kefilim.
Ama
abi ya?
Vallahi kefilim.
ben dinlemiyorum işte.
Vahit Guetta yerine David Guetta yazdım
Abi Vahit Guetta
Kanka
yanlışlıkla ya.
şarkı söylüyor muydu ki?
çok iyi düşünüyorsun. Bir şey diyeceğim. Çok iyi beynin var. Acayip iyi çeviriyorsun. Ama bak mentor şey diyor. En sevdiğiniz şey şarkıcı Türk diyor direkt.
Oğlum herifin
Ve sen David Guetta yazıyorsun oraya.
Kanka bir şey diyeceğim. Ne Türk kısmı tutuyor ne en sevdiğin kısmı tutuyor.
herifin adını yazmayı unuttum.
Hiçbir yeri tut.
Haydi oylama.
Bir de bak yalanla ortak yapacak ya beni.
Haydi oylama.
Bak sana düet yazıyorum yapıyor bana yalandan.
Haydi oylama.
Evet beyler, oylamaya geçebiliriz.
Kanka bir şey diyeceğim.
Düet de yok orada pezevenk.
Ak Akran'ın oyundan başlayalım.
Sus. Ali. Ali.
Ali bir, Masif, Ali iki, Noes,
Ali.
Ali.
Ali üç,
Açıklama yapmakla uğraşmayacağım bile size.
Bence Noes ya da Kapkar bu arada.
Kapkar, Ali dört, Ali'nin Ali'nin oyu kime?
Bence Ali.
Ben değilim zaten.
Ben ne alaka?
Bir dakika.
Ne?
Bence
Senin en sevdiğin sanatçı Güllü olamaz.
Yo öyle öyle ya.
senin en sevdiğin sanatçı Noes.
En sevdiği olamaz.
Değil zaten.
Kapkar, ben oyunumu değiştiriyorum oyumu.
Tamam.
Ne oluyor bir dakika hey.
Kapkar bir oldu. Masif.
Değil. Bunun
Ben Ali diyorum.
Tamam, Ali bir.
tartışmasını anlattım ya sana oğlum.
Noes.
Abi Emir diyorum ben.
Ali o salaklığı yapmış olabilir.
Akran mı diyorsun?
Evet Akra diyorum.
Ne oluyor abi, ne alaka?
Tamam, bir bir bir.
Herkes
Anlatamıyorum ya.
Lan ne
Sen
birbirine veriyor oğlum.
oluyor oğlum?
de Masif dedin, herkes bir abi şu an.
Kezzap, Kezzap belirlesin bu eli.
Ali ya. Ali kanka.
Sen de mi Ali? Ali iki mi oldu?
Ben iki Ali aynen.
Tamam.
Abi şu kadar insanın içinde Ali demesi gereken kişi son kişi sensin ya.
Evet beyler.
Kapkar kazandı şu an.
Aynen.
David Guetta şarkıcı değil.
Imposter'ımız Masif'ti ve Masif'in sorusu da şuydu: dinlediğin ama utanarak dinlediğin şarkıcı Türk.
Ben değildim. Ve Masif diyen tek kişi de bendim. Kayıtlara geçsin. Kayıtlara geçsin.
Nasıl utanıyor be? Bütün Eskişehir duydu senin
Evet.
Abi cidden utanmıyor
Utanıyorum.
Level C beş dinle.
ki.
Utanıyorum.
Yüzünü s**eyim, böyle utanmak mı olur?
Bayılıyorum ama utanıyorum.
Kanka bak ama yazarken herife dedim ki ben senin...
İnsanların aklını karıştırma. Türk diyor, David Guetta yazıyor.
Kanka herife döndüm ve dedim ki ben senin ne yazdığını tahmin edebiliyorum ve seninle düet yapacak bir adam yazıyorum dedim amına koyayım.
Yolla hoca.
Ben seni bu el meczup görüyorum. Kafanın amına koyayım.
Vallahi bilmiyorum ama Masive'de e, imposter olduğunu söyleyen tek kişi de bendim.
Aferin sana.
Gösterelim beyler cevaplarımızı. Sorumuz şuydu: en sevdiğin oyun.
Ne?
Ali'nin sinirleri. En sevdiğim oyun.
Neyse okey diyeceğim.
Seninki ne?
LOL yazdım ben.
Sen ne yazdın?
Voleybol.
Yo, o da en sevdiği oyun olabilir ki.
Bunu bir tek Ali bilir abi. Bunu bir tek Ali bilir burada.
Ya iki tane var şimdi.
Şey diyeceğim, oyun dedi
İki tane mal var.
Bir şey diyeceğim.
bilgisayar oyunu dememiş ki adam.
Yani evet.
Soru şu da olabilir.
Abi bir tek bilgisayar oyunları demedi ki adam.
Ama Seni seni en çok sinirlendiren oyun da olabilir.
Hı.
Bu adam LoL oynarken ben bir kere mutlu görmedim.
Ya ben aslında yön, ikisine yönelik bir cevap vermiştim. Imposter olma ihtimalime karşı. LOL yazmamın sebebi oydu.
Bu Counter'ın beni engelleyemeyecek.
Yok yok.
Bir şey diyeceğim. Bunun diyerek ikisi de olabileceğini söyledin zaten şu an.
Kanka ben her cümlemi kurduğumda bana imposter damgası vuracaksanız olur giderim buradan.
Ben vurmuyorum artık.
Her dediğimde haklı çıktım.
Abi oyun...
Nasıl gidiyor?
Bir şey demiyorum.
Masife oynadığın ilk oyun da denmiş olabilir belki.
Senin cevap neydi ya?
Bir dakika, Masif ne yazdı?
Arkham Knight Rocket League.
Half-Life.
Half-Life iki. İlk oynadığı oyun
Masif ne yazdın?
Half-Life iki.
Half-Life iki olamaz.
Half-Life iki.
Ama bir şey diyeceğim.
En sevdiği oyun değil.
Hayır bu, bu.
Bir şey diyeceğim.
Değil ya.
Sen bunu anladın şu an.
Evet ama yine de kabul etmiyorum.
Masif WoW abi.
Masif
Hayır.
En sevdiğim oyun WoW.
Abi mentor oynadığım en iyi oyun kanka, okur musun?
bir şey diyeceğim oraya.
En iyisi değil mi?
Hayır.
Seçildi.
Dünyanın en iyi oyunu mu diyor abi?
Sen bağıra bağıra her yerde WoW diyorsun. Dünyanın en iyi oyunu diyorsun.
Hayır, Baldur's Gate derim normalde.
Evet.
Sana hiçbir şey demiyorum zaten.
Abi.
Hayır normalde normalde Baldur's Gate derim.
Sen okey.
Oynadığım en iyi oyuna.
Evet.
Niye Half-Life iki diyorum? Çünkü seçilmiş bir şey abi.
Gördüm evet.
O yüzden diyorum yani.
En sevdiğim oyun.
Ya bize ne abi seçildiyse.
Ya ben normalde bu şeye voleybol yazılmasına okeyim de voleybol yazmazsın yine de ya.
WoW, bu adamın cevabı WoW abi. yüzde yüz eminim ben.
Bence de ya. O geri
Oy, en
Bence Kapkar o değil.
zekalı değildir ya.
sevdiğin oyuna voleybol yazmazsın ya.
Ben Kapkar diyorum.
Bunu söylemeyecek tek kişi de sensin burada aslında.
Bak hayır, senin en sevdiğin sporlardan birinin voleybol olduğunu biliyorum.
Ali yazsa tamam diyeceğim. Ben yazsam tamam.
Problem değil. Hayır yok, voleybolu gerçekten seviyor.
Siz...
Abi Kapkar sever voleybolu.
Kanka bir
Vallahi mi?
Sever sever.
tek Ali biliyor dedim
Kapkar abi.
Bak.
burada yani. Ali biliyor harbiden.
Bir şey diyeceğim.
Kapkar voleybolu gerçekten seviyor.
Sen niye mahalle esnafı siniri taşıyorsun? Ne bu?
Senin ananı s*** o şapka. <laughs> Bak.
<laughs>
Hey, aile dostu bir
Allah
Orada direkt katı
ortam.
Allah.
koydun. Devam.
Aile dostu. Benim dediğim şey şu. Ben voleybol sevmiyor demiyorum. En sevdiğin oyun
Ne peki?
Kapkar'ın sorusu en sevdiğin spor futbolla voleybol arasında düşündüm önce.
Bence FIFA senin en sevdiğin oyun.
Kapkar diyorum ben.
Bence öyle. Çünkü sen en sevdiğin oyuna voleybol yazmazsın oğlum.
bundan eminiz. Bu adam e, Arkham Knight ve Rocket League yazmış.
Doğru.
Direkt bu doğru zaten.
Bundan doğruyuz.
Tamam, ona bakmıyorum bile.
Abi masif diyorum. Bak adam adam her yerde WoW diye bağırmıyor
Ben masif olabileceğine atmıyor
Abicim daha
mu?
düşünüyorum.
dün videosunu izledik ki en iyi oyun ne kanka?
Geçen gün bir video izledik. Enis Kirazoğlu'nun videosuydu ve en sonda işte en iyi oyunu seçiyorlar.
Ve Half-Life iki.
Ve Half-Life iki ile Baldur's Gate üç kalıyor.
Bu
Half-Life iki seçiliyor ve biz de buna bayağı bir laf ettik.
bu bir sitem. Ha bu bir sitem yani benim için.
O yüzden yazmış olabilme ihtimali var gerçekten.
Yoksa Half-Life iki yazar mıyım?
İşte bilmiyorum.
Half-Life ikiye şöyle düşün. Ne sorusu Half-Life iki derim ben. En sinirlendiğin oyun Half-Life iki olabilir mi?
Tamam.
Tamam sakin ol.
O zaman bir soru bulacağız.
Tamam düşün.
Sakin ol.
İkisine de soracağız. Belirleyici bir soru olacak.
Abi.
Onu düşünelim.
Ali'nin sinirleri oyun mu amık?
Evet.
Ya ama böyle onun da
Emir abi ya.
En sevdiğim oyun.
Yani orada hemen şey yapayım.
verebileceği türden ucube bir cevap ama.
Bence Kapkar. Kapkar geri zekalı bir mal bir...
Öyle ama kanka öyle
Kanka.
Bak.
biliyorsun ama öyle olduğunu.
Ama bir şey diyeceğim.
Bir şey diyeceğim.
Mercek açık.
Lafım kesiliyorsa amına koyayım.
Sen bende çok karar tuttun da bak.
Mer
Vallahi ben çok kararsızım ama Kapkar diyeceğim yine de.
Tamam.
Masif.
Masif'ten de. Vice.
Kapkar.
Kapkar ya.
Kapkar üç oldu.
Kapkar demez abi voleybol.
Kapkar. Imposter Kapkar'dı ve sorusu şuydu.
Üzüldüm.
Neyse.
Sırf karşı cinsle yakınlaşmak için oynadığım bir oyun.
Vay şerefsiz
Balon var.
Bu kadar bu kadar dayanmam bile okey benim için ya.
vay. Kamera arkasındasın diye safe değilsin.
Bilirim seni her. <laughs>
Herkes tek kelime cevabını yazsın.
Bana bir kağıt versenize.
Kağıdını saklasın, kimseye göstermesin. Kağıtlar döndükten sonra da tam beş saniye kimse gülmesin beyler.
Aldım aldım.
Ben en azından soruyu okuyana kadar.
Dünyanın en kısa son turu olacak diyorum. Öyle bekleyeceğim.
Akışkan mı?
Akışkan.
<laughs> Çevirelim kağıtları. Sorumuz şuydu. Şu an ne renk don giyiyorsun?
Ah shit. Here we go again. Kesin akra diyorum.
Mor, kırmızı.
Akra'ya en sevdiğin renk gitmiş. Bu da böyle biline.
Tamam da en sevdiğin rengi zaten kıyafet olarak alıp giymez misin ya da takı olarak?
Kaybol.
Maymun. Açıp gösterebilirim.
Sen
Ali siyah renk don giyiyor, don giyiyormuş. Masif kırmızı don giyiyormuş.
Donk.
Noes sen ne giyiyorsun?
Gösteririm.
Lacivert mi?
Dur lan.
Lacivert.
Sen?
Gri.
<laughs> Herkesin donunu biliyoruz şu an.
Bayağı boxer'ım koyu mor.
Kırmızı.
Göstersene, ben inanmıyorum.
Hayır, göstermek yok.
oha.
Oha kanka amına koyayım.
Gösterirsem.
Şansım deneyim dedim.
Genel rengi mi? Yoksa şu tepedeki nakışı yazmıyorum.
Yo yo gen karışık. Yo yo anladım hangisini.
Bir parça bile o renk varsa kabul ederim.
O, onu anladım.
Aa.
Bir parça bile.
Aynen. Ediyorum abi.
Demek istediğini anladım.
Ben moderatör değil miyim ya?
Aynı şeylere sahibiz ama o da değil.
Bence sende mor yok ya.
O da değil.
Masif ne yazdı?
Bence de mor yok onda.
Kırmızı.
Masif'te kırmızı olma
Görürsün.
Var.
ihtimali bir nebze.
Çıkar.
Sen gördün oğlum.
Abi herkes birbirini gaslightlıyor şu an.
Abi cidden ya.
O diyor astığımı gördün. O diyor içeride don
Yok sen
Bak.
aldığımda gördün.
valizde işte gördün ya oğlum.
Peki bir şey diyeceğim.
Görmedin mi açınca?
Şuradaki şu emoji de mi hani anlamsız?
Kanka bilemiyorum ya.
Bak.
Hani lacivert eyvallah.
Hani donum hani.
Normal bir renk yani.
Gri eyvallah.
Yakala.
Bence bu arkadaş kırmızı giymez ya.
Ben masif diye düşünüyorum. Ben
Bence de
Kaç yaşına
masifin...
ya. Kaç yaşına
gelmiş yani.
Ne alaka oğlum?
gelmiş kırmızı
Yani
Renk
baksın ya.
şöyle düşün, şu perdeye bak, şuna yakın bir şey giyiniyor götüne.
değil mi?
Evet.
Yok canım, bu kan kırmızısı gibi değil. Bu kadar değil.
Nasıl? Göster bakayım.
Ya kırmızı şerit var şöyle, kırmızı şerit.
Abi hiç emin değilim. Akranın mor giydiğini düşünmüyorum ama Masife de kırmızı hiç yakıştıramıyorum şu an ya.
Ya kanka buradaki zaten her şey olabilir. Başka ne sorulabilir onu düşün.
Imposter götünü açacak mı <laughs> en sonunda?
Sorusu nedir?
Bana bunu söyleyin.
Abi evet ya.
Harbi lan çok iyi kapanış olur ha.
Bana bunu söyleyin.
Tamam, ben okeyim.
Videoyu öyle kapatalım abi. O, o donu sıyıracaksınız.
Tamam, imposter gözünü mü açıyor?
Tamam.
Ona göre oy ver.
Hiç umurumda değil şu an. Verin o ya. <laughs> Ben aradığım içeriği aldım ben.
Alacağını aldım.
Oylama yapalım Ali.
<laughs> Tamam.
Tamam. Tamam.
Olsun abi imposter zaten.
Ali oyun kime?
Akra iyi bir yalancı ya.
Sen kırmızı dona inanma, Ankaralı'nın giydi.
Kanka bu marjinal bir Ankaralı ya, pasif masif sonuçta giyebilir.
Ya neresi?
Beni hiç düşünmeyin kardeşim. Benim donumun başka rengi yok.
Abi bir şey diyeceğim. En sevdiğin renk gitmiş de olabilir ki adama. O zaman bilemeyiz.
E o yüzden ortada ya.
Evet o da doğru.
Yani doğru.
Ya böylelikle bu arada bizim ikimiz de düştüğümüz durum aynı oluyor. En
Ama
Ha.
sevdiği rengi yazmış muhabbeti oluyor da.
İkisini eleyebiliyor muyuz? İkisi de götünü açsın.
İkisini de istemiyoruz.
ama yani ama şeyi düşün.
Oylamayı alalım abi o zaman.
Ama şeyi düşün. Benim siyah bir don giyme oranımla senin mor bir don giyme oranın arasında bir fark var.
Aynı. Ayakkabılarım yeşil çim Ali.
Doğru. Akra her şeyi giyebilir ya.
O zaman masif diyorum.
Akra.
Ben çok Noes diyeceğim ya. Noes bence sorusu farklı.
Emir diyorum.
Tekrar oylama yapalım ikisi arasında.
Bak sende bir piçlik var ha. Şş, alo.
Ben hala masifteyim ama oy Akra'da kaldığı için Akra seçildi.
Akra son kararınız mı?
Evet.
Hı hı.
Evet abi, imposter Akra'ydı ve sorusu da şuydu.
Görürsünüz.
En kadınsı bulduğun renk nedir?
Mor mu lan en kadınsı bulduğun renk?
Mor pembe.
Ve sen gerçekten kırmızı don giyiyorsun şu an.
Ne demek yok amına koyarım
Nasıl çık?
Hayır, ben imposter olduğumu düşünüp yine öyle cevap verdim ki.
ha.
Abi bir şey diyeyim, bu format böyle değil ya
Oğlum
Hayır var amına
sanki.
sen deli misin?
koyayım, niye olmasın, manyak mısınız siz?
Ya yok hayır, cevabını savunabildiğim müddetçe sıkıntı yok.
Tabii. Tabii canım.
İstediğini yazmakta özgür oraya.
Savunsun, aç abi savun.
Ama bir şey diyeceğim, imposter donunu gösterecek dedik.
Evet.
Anasını.
Imposter.
Kanka o kadar da değil. Ben iyi bir yalancıyım.
Abi evet dendi.
Her boku yemeyi biliyorsun.
Onay verildi.
Ben iyi bir yalancıyım.
Git aç şurada götünü.
Onay verildi.
Yalan söyledim. Ali götümüzü de açacak değiliz be kanka.
Videoda kaydı var. Zor. Ben götümde boxer'la göle atladım videoda. Bugünün kazananı kim oldu hiçbir fikrim yok. Editör onu yazmıştır. Yazdın mı Kezzap?
<laughs> Yazdım abi. Benim oğlum kazanı.
Yazmış. Evet sevgili YouTube, şu an saat iki kırk dört ve ben yayındayım ve bu videonun editi şu anda bitmiş durumda ve şu an öğrendiğim bilgiye göre videoda herhangi bir kazanan yok. Dolayısıyla sizce videoyu kim kazandı yorumlara yazın. Kanala abone olun, sizi seviyorum. Görüşürüz, bye. Güzel bir videoydu bence. Elinize sağlık.
Eline sağlık.
Gerçekten tebrik ediyorum. Geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Sayın Reji'ye teşekkür ediyorum. Reji burada elimi sıkar mısın? Reji'ye teşekkür ediyorum. Diğer rejimize de. Abi adamın rahatlığa bir bak ya.
Döveceğim onu, sabahtan beri hareket yapıyor
Gelmiyor bile herif ya.
Teşekkür ediyorum abi.
zaten.
Kardeşimiz o bizim sen.
Değil ya. Arkadaşlar.
Şu an günün hangi gün? Tarih ne?
yirmi Temmuz saat yirmi kırk iki.
Tamam. yirmi Ağustos'a kadar bir video daha, bekle bir şey söylüyorum.
Hadi be.
yirmi Ağustos'a kadar bir video daha YouTube'a paylaşmazsam ben bir daha senin videolarına çıkmayacağım.
Tamam.
Tamam.